Game of Thrones 8. sezonun 2. bölümünde gene savaş harici her şey olmuş. Herkes savaşa hazırlanırken Arya bu sezonun cinsellik içeriğini az bularak bu sefer ben aşına fişne peşinde koşayım da savaştan değilse de cinsellikten reyting alıp trend olalım bari diyerek Robert Baratheon'ın başka kadından arakladığı oğluyla yatmış. Jaime herkes tarafından affedilerek yanlarında savaşmalarına izin verilmiş. Tyrion ile tekrar bir araya gelmiş. Ah babam sağ olsaydı da bizim Stark'larla olan kardeşliğimizi bir görseydi. Sohbeti yapılmış ve ağzından koltuk düşmeyen Daenerys, Jon'un halası olduğunu öğrenmiştir. Liseli gibi Dany'den göz teması bile kurmadan kaçan Jon Snow en sonunda gerçeği söyleme cesareti bulur ve sen benim halamsın diye yapıştırır ve Dany <laughs> olur. Dany'nin gözlerinden demir taht kıvılcımları çıkarken tahtı Jon Snow'a bırakmayacağını düşünebiliriz. Tabii ki ikisinden biri ölmezse. Kim bilir belki Daenerys Gece Kralı ile anlaşarak Jon'u ve Kış Yarı'nı öldürüp Gece Kralı ile evlenir. Ve küçük Gece Kralları yaparlar. Böylece evli, mutlu, çocuklu olarak Dany tahtta kalır. Ve minik ejderhalarıyla birlikte kraliçe olmuş olur. İşte bu da bizim teorimiz. Var mı daha ötesi? Tabi bir de Cersei'nin filleri buna izin verecek mi? O da ayrı bir soru işareti. Cersei Snow'u ve Daenerys'i satmış, demir taht benim ve karnımdaki miniğin olacak. Onun ejderhaları varsa benim de filim olacak diye başkaldırı yapmıştır. Ve tabii ki bu Game of Thrones. Azıcık da savaş eklememiz gerekiyor. Fakat Martin Reis buna izin vermiyor. Çünkü bu sezonu bir film gibi görüp önce sezonu bir oturtup herkesi bir araya getiriyor. Yani birinci bölüm. Ve ondan sonra karakterlere duygusal yükleme yapılıyor. Yani o da ikinci bölüm. Bu bölümde karakterler birbiriyle samimiyeti arttırıyor ve nereden nereye? Biz neler gördük? Ne savaşlar verdik? Nelerden galip çıktık? Biz neymişiz ya? İzlenimi verilerek karakterlerin aslında birbiriyle ne kadar yol kat ettiği gözümüze gözümüze sokuluyor. Çünkü George Martin karakterleri öldürmeden önce bizi karakterlere duygusal olarak bağlamayı bildiğiniz gibi çok seviyor. Bu da demektir ki yandık. Martin gene çatır çutur adam harcayacak. Umuyoruz ki dizinin sonunda tahta oturacak biri kalır. Ayrıyetten hepimiz öleceğiz, kazanamayacağız, kaybedeceğiz, hiç şansımız yok gibi olumsuz kelimeler de dizide her karakterin ağzında gezerek kulaklarımıza sokuluyor. Ve birinci bölümden beri talihsiz kardeşimiz Bran. Bran savaş taktikleri hazırlanırken Jon Snow'un eğer yılanın kafasını kesersek her şeyi kökten çözeriz planına ben yem olurum nasıl olsa beni birinci bölümden beri bir sağa bir sola savuruyorsunuz diyerek dizinin kilit karakteri olarak görülen Bran'i yem yapma kararı alırlar. Ve peki Bran'in önemi ne? O artık eskisi gibi değil. O artık muhteşem biri. O artık sadece tarih görmek değil, tarih yazmak istiyor. Çünkü o üç gözlü kuzgun, parantez, üç gözlü kuzgun dünyanın tüm tarihini hafızasına alır ve eğer o ölürse tarih yok olur. Şimdilik bu kadar yeterli. Parantezi kapat. Gece kralı ise herkesi öldürüp dünyayı bitirmek istiyordur. Ve Sam'in deyişiyle ölüm aslında unutmaktır. Unutulmaktır. Eğer unutulursan Ölürsün. Tarih unutulursa ölürüz. Yani Gece Kralı ölümü tamamen gerçekleştirebilmek için Bran'in peşine takılacaktır. Ve Bran'i yem olarak kullanıp Gece Kralı'nı pusuya düşürürlerse her şey bitecek. Yedi Krallık'ta güneş ufuktan doğarken insanları horozlar öterek uyandıracaktır. Ama tabii ki gene bir ama var. Gece Kralı'nı yenseler de ellerinde Cersei'yi yenecek kadar serseri adam kalmayacaktır. Tamam, yapmasam içimde kalırdı. Birinci ve ikinci bölüme bakarak artık karakterler birleşmiş, duygusal bağlar oluşturulmuş ve artık Kış Yarı savaşa hazırdır. Artık yavaş yavaş 3. bölümde savaş görmeye başlayabiliriz. Bundan sonraki bölümlerin neredeyse tamamı savaşla geçecektir. Gerek Gece Kralı ile gerek Yedi Krallık için olan savaşlarla. Çünkü söylediğimiz gibi Gece Kralı'nı yenseler dahi Jon ve Dany arasında taht kavgası olabilir. Ki Jon öyle bir istekte bulunmadı fakat bu Dany için kesinlikle bir engel değil. Çünkü kadıncağız 8 sezondur bunun için uğraşıyor. Ve onu da hallettik varsaysak bile Cersei de alın bu 7 krallık, bu da kullanma kılavuzu, güle güle kullanın diyecek hali yok. Eğer Gece Kralı'nı yenemezlerse de Gece Kralı kış yarındaki işini bitirdikten sonra Cersei'nin mekanını basıp katliam yapacaktır.
In the halls of the kings who are gone, Jenny would dance with her ghost.
Hadi bakalım savaş başlasın.
The ones she had lost and the ones she had found, and the ones who had loved her the most, the ones who'd been gone for so very long, she couldn't remember their names.